İddia ya da değil. Ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Bunu da çok açık dile getirmek istiyorum. Söylediklerinizde siz haklısınız.
Evet.
Ee, ama ben burada insan hayatının da göz göre göre ihmal edildiğini de dile getirmek istiyorum.
Evet.
Bunu çok açık söylüyorum.
Evet. İhmal edilmiş. Ben de ondayım.
Arkamızda gördüğümüz alan, göçüğün oluştuğu alan, e, Barış yakınlaştırabilirsek çok sevinirim. Bu alan menfezin üzerine kurulmuş bir yapıdan bahsediyoruz ve bu yapının kaçak olduğu iddia ediliyor. Bu yapının altında yaklaşık sekiz santim e, boyutunda bir demirsiz betondan bahsediliyor. O yapı zaten burayı ne kadar tutar? E, burayı da uzmanları daha iyi bilir ama tutmayacağını da biz de gözlemleyebiliyoruz. Tutmadığını da gözlemleyebiliyoruz. Ayrıca defalarca aynı sorunların yaşandığı bir noktadan bahsediyoruz. Yani burada yaklaşık iki hafta önce de e, bir su basması olayı oluyor. E, göçüğün altında bir toprak kayması olayı oluyor. Çalışanlar bunu yetkililere bildirmesine rağmen burada önlem alınmıyor. İnsan hayatı bu kadar ucuz olamaz. Ben bunu çok açık dile getirmek istiyorum burada. Gerekli önlemler alınsaydı burada farklı sonuçlar da doğurabilirdi.
Aynen.
Yağlıdere Üçtepe beldesindeyiz. on Temmuz gecesi sağanak yağışların ardından burada bir göçük oluşmuştu ve o göçükte Şinasi Özdemir hayatını kaybetmişti. Şinasi Özdemir'in hayatını kaybettiği o noktadayız. Ee, o göçük şu arkamızda gördüğümüz alan. Şinasi Bey'in iş arkadaşı Mehmet Bey e, bizimle birlikte ve bize o geceyi anlatacak.
Şimdi o, o gün saat dört on iki Şinasi Bey'le aynen vardiyadaydık. Ben e, bir saat kadar erken geldim. Bana gelmemi söylediler. Erken geldim. Burada bana bir görev verdiler o akşam. Sağanak yağış olduğundan, menf- su kaba olduğundan ben menfezin giriş ve çıkışının kontrolünü sağlıyordum, gözetliyordum. Şinasi Bey'le olaydan önce beraber oturduk, yemek yedik, çay içtik. Şinasi Bey'in yanından ben ayrıldım. Menfezin giriş noktasına yukarı giderken peşimden bir ses geldi, kütür kütür diye. Ben fabrikaya yükseklerden taş geldi diye geri geldiğimde obruk oluşmuştu. Obruk oluştuğu için Şinasi'nin, Ali'nin, Şenol'un oraya geleceğini bildiğim için ben Ali diye bağırmaya başladım. Ben bağırdığım esas o zamanlarda Ali kartonların içerisinden kendi çıktı. Ben onun elinden tuttum, yukarı aldım. Bana dedi ki Şinasi'nin durumu kötü. Şenol'a ben merdiven uzattım. Şenol merdivene iki üç basamak kala kendini kaybetti. Ben Şenol'u kucakladım. Arkadaşlarım da beni kucakladı. Şenol'u da ben kurtardım oradan. AFAD da kurtarmadı.
Şöyle sırayla gidelim. Göçük olduğunda e, göçüğe ilk düşen Ali Camcı.
Üçü bir portifin üzerinde oldukları için Ali Camcı portifi kullanıyor.
Şenol'la Şinasi Özdemir'de biri Ali'nin sağ tarafında, biri sol tarafında, orada bir akıntı var, su akıntısı binanın üzerinde, onu bakmak için oraya geliyorlar. Portip bunları yukarı kaldıracak, çatıdaki suyu önleyeceklerdi. Amaçları oydu, oraya gelme amaçları.
Tamam ama göçük oluştuğunda sizin iddianıza göre Ali Camcı göçükten kendi çabasıyla çıkıyor.
Evet, kendi çabasıyla çıktı. Şenol da kendi çabasıyla çıktı. AFAD mafat kurtarmadı. Merdivenin iki basamak kala Şenol bayıldı. Şenol'u ben kucakladım. Beni de arkadaşlarım kucakladı. O şekilde Şenol'u da yukarı aldık biz. Ondan sonra Şinasi Bey'in üzerindeki kartonları, malzemeleri AFAD gelene kadar biz aldık. İnsan zinciri oluştu, boşalttık. Makineyi kesmeye başladık. Birkaç parçasında makinenin kestik. Oraya ben Şinasi bir yerden tutunamadığı için, iki makinenin arasında sıkıştığı için büyük bir demir getirttirdim. Ona on demir getirttim, karşıdan karşıya gerip Şinasi'yi ona bağlayıp ondan sonra makineyi ırgıyacaktık. Biz kendimiz Şinasi'yi kurtarmanın planını yapmıştık, çözmüştük. AFAD geldiği zaman bizi oradan apar topar, ben çıkmıyordum. Beni kolumdan asker tuttu, zorla çıkarttı. Şinasi'ye ben tarif ettim. Abi dedim, bunun altı derin. Ben buraya dedim boru soktum, dibini bulamadım, üç dört metrelik. Bu makineyi bir tık ırgarsanız Şinasi dedim ölür. Buranın dibi belli değil. Buraya AFAD ne kadar oyduğu görünmüyor dedim. Ama sözümü dinletemedim. Ben senin işin değil. Buraya biz geldik. Biz Şinasi'yi kurtaracağız. Sizin burada işiniz yok dediler. Beni zorla asker tuttu, yukarı çıkarttı. Şinasi'yi ona görev veren kim ise o öldürdü Şinasi'yi. Bana senin işin değil, biz kurtaracağız Şinasi'yi dediler. on saat Şinasi bellidir. Milletin çekimlerinde de bellidir. Ömer, Mehmet beni kurtar diye bağırıyor on saat. Bu adamı neye bir önlem almadılar on saatte? Adam bunu ya bir ne bileyim bir tele bağlar yine dururdu bu adam ya. Elbet sitesinden boynundan bir şey takar daha buradan. Bunun yanına indik. Bunun başına münfer taktık. Buna serum takılmaya inildi. Bunun üzerinde serum takma yeri çıktı. Niye bunu bağlamadılar? Bu kadar zor muydu? Bu kadar ucuz muydu bu insanın değeri? Niye bize bırakmadılar? Yapacaklardı da.
Siz Şinasi Bey'in vefatıyla alakalı AFAD'a e, suçluyorsunuz.
AFAD'ın başında akın.
Böyle iddialarınız var.
Evet, AFAD, Üm, Umre neyse onları suçluyorum ben. Sorumlusu, katili onlardır diyorum.
Tamam.
Suçlamıyorum, katil onlardır.
Bunlar sizin iddialarınız.
İddiam.
Tamam. Şöyle devam edelim.
Evet.
Ee, şimdi biraz da fabrika hakkında konuşmak istiyorum ben sizinle.
Konuşalım.
Kaç yıldır çalışıyorsunuz bu fabrikada?
Buyurun. Ben burada iki yılı geçmiştir. Tam şey, tarihini bilmiyorum da iki yıl olmuştur yani, öyle diyelim.
İki yıl. Peki göçük oluşan şu alandan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Buyurun.
Nasıl oldu?
Şimdi göçük olan alan derken Ramazan bayramından üç beş gün önce, tarihini bilemem. üç beş gün önce bir böyle bir ya havada yağış olmuştu. Bu menfezin kenarında, bu tarafında bir göçük olmuştu. Bizim paletlerimiz düştü buraya. Aktı. Ben bunu söyledik. Biliyorlardı. O arada bayram tatili girdi. Buraya bir önlem almadılar. Ondan önce burada bir göçük oluştu. Bizim buraya paletlerimiz düştü. Ama menfezin içine yukarı hasar vardı, yoktu. O zaman da buranın altı boşaldıydı. Bunu biz görmedik, göremeyiz de.
Şimdi e, şöyle belirtmek istiyorum.
Evet.
Göçük olan e, alan şurası.
Evet.
Şimdi burada bazı iddialar var. Ben bunları da dile getirmek istiyorum. Fabrika çalışanları, e, siz olmasa bile diğer bazı çalışan arkadaşlar, Şinasi Bey'in mesai arkadaşları e, bu yapının usulsüz bir yapı olduğunu, kaçak yapı olduğunu iddia ediyorlar.
Buyurun. Evet. Evet.
Ayrıca videolarda da gördüğümüz üzere yapının altında yaklaşık sekiz santime yakın beton, e, demirsiz bir beton olduğu iddia ediliyor.
Evet, beton var.
Bu yapının zaten usulsüz olduğu apaçık ortada.
Evet, onu kimse inkar edemez. O gözle görüküyor. Buna izin verenler, plan proje çizenler, mühendisler, müteahhitler hesabını versin. Ben onun, ben onun iddiasında değilim. O gözle gözüken, bunu kimse inkar edemez. Ben Şinasi'nin katilinin peşindeyim ablacığım.
Peki şöyle devam edelim.
Evet.
Tedbir alınabilirdi beyefendi.
Alınırdı.
Şöyle devam edelim. Bu gösterdiğiniz alanda e, sizin de bahsettiğiniz gibi Ramazan Bayramı'nda bir göçük olayı oluyor.
Evet. Evet, oldu menfezin.
Bir toprak kayması oluyor.
Evet.
Oluyor. Ondan önce iki bin yirmi yirmi bir yılında e, bu alanı tekrar su basıyor.
Evet, duydum, görmedim. Ben o zaman çalışmıyordum burada.
Peki sizce bu kadar süre zarfında, yani üç yıllık bir zaman diliminden bahsediyoruz.
Evet.
Bu zaman diliminde burada önlem alınabilir miydi?
Tabii ki, tabii ki alınırdı.
Hı hı.
Bu kadar zor bir şey değildi ki.
Hı hı.
Ta hata şu menfezin yapılmasında.
Hı hı.
Bunun alanı, geliş alanı belki beş bin metrekare, ne beş, on bin metrekare alanlığın suyu toplanıyor buraya. Bu zamanda hata yapılmış. Buna bu planı, projeyi hangi mü-, müteahhit, mühendis çizmiş de ikiye ikiye bu dağın altına, fabrikanın altına bu menfezi yapmış? Şimdi hesabını versin. Aha, ortada gözümüzden görüyor daha karşımızda.
Menfez tamam ama menfezin üzerine yapılan yapıdan bahsediyorum beyefendi. Bakın şu alüminyum gibi görünen alan var ya, o alandan bahsediyorum.
Ablacığım, ablacığım, ablacığım şunu söyleyeyim sana. Menfez benim dediğim gibi yapılsaydı, buraya ona on bin menfez yapılsaydı, betonu Avrupa'daki gibi otuza otuz, kırka kırk bir menfez yapılsaydı, üstüne bunun branda serde çalış. Ben inşaatçıyım, yıllarca inşaatta çalıştım. Hata menfezde. Buraya sen daha on santim menfez yaparsan, içine demir koymazsan, ikiye iki bu dağın altına menfez yaparsan bu felaket kaçınmazdı. O gün olmasaydı bugün olacaktı.
İddia ya da değil. Ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Bunu da çok açık dile getirmek istiyorum. Söylediklerinizde siz haklısınız.
Evet.
Ee, ama ben burada insan hayatının da göz göre göre ihmal edildiğini de dile getirmek istiyorum.
Evet.
Bunu çok açık söylüyorum.
Evet. İhmal edilmiş. Ben de ondayım.
Arkamızda gördüğümüz alan, göçüğün oluştuğu alan, e, Barış yakınlaştırabilirsek çok sevinirim. Bu alan menfezin üzerine kurulmuş bir yapıdan bahsediyoruz ve bu yapının kaçak olduğu iddia ediliyor. Bu yapının altında yaklaşık sekiz santim e, boyutunda bir demirsiz betondan bahsediliyor. O yapı zaten burayı ne kadar tutar? E, burayı da uzmanları daha iyi bilir ama tutmayacağını da biz de gözlemleyebiliyoruz. Tutmadığını da gözlemleyebiliyoruz. Ayrıca defalarca aynı sorunların yaşandığı bir noktadan bahsediyoruz. Yani burada yaklaşık iki hafta önce de e, bir su basması olayı oluyor. E, göçüğün altında bir toprak kayması olayı oluyor. Çalışanlar bunu yetkililere bildirmesine rağmen burada önlem alınmıyor. İnsan hayatı bu kadar ucuz olamaz. Ben bunu çok açık dile getirmek istiyorum burada. Gerekli önlemler alınsaydı burada farklı sonuçlar da doğurabilirdi.
Aynen.